Hayatın en büyük paradoksu herhalde şudur. İnsan en çok uçurumun kenarına çeken duygu, onu kurtaracağına inandığı şeyler nedense aynı oluyor. Ve aşk, evet. Başlangıçta her şey masumdur. Güneşli bir pazar sabahı gibidir. Ta ki farkına varmadan içinize o sızan o küçük şüphe tohumları filizlenene kadar. İşte o zaman anlarsınız, aşkın laneti sevginin sesiyle değil, sessizliğin çığlığıyla gelir. Peki bu zehir nasıl yayılır? İlişkilerdeki sinsi manipülasyonun beş evresi nedir? Birincisi masumiyet perdesidir her zaman. Seni düşünüyorum cümlesi, seni kontrol ediyorum'a dönüşür. Partnerinizin korumacı tavrı genellikle şakacı eleştirilerle başlar. Eski dostlarınızla görüşmenizi içerleyen bakışlarla devam eder. Hepsi birer birer artar. Tabii ki bunların hepsi de testtir ve yavaş yavaş sizin sınırlarınızı ölçmeye başlar. İkincisi benlik erozyonudur. Bir sabah uyanırsınız ve artık en sevdiğiniz kazağınızı giymekten çekinir hale gelirsiniz. Ya beğenmezse diye düşünmek, acaba yanlış mı söyledim endişesine evrilir. En tehlikelisi de şudur. Bu değişim sevgi için fedakarlık ile karşılaştırılır ve karıştırılır. Üçüncüsü ise şudur. Hayaletlerle savaş. Partnerinizin geçmişinden, partnerinizin geçmişinden size ulaşan hayaletler, yani eski sevgililerdir. İdealize edilmiş anılardır. Sizin asla erişemeyeceğiniz standartlardır. Sizi bir yarışa zorlar. Ama rakibiniz asla sahneye nedense çıkmaz. Çünkü savaştığınız şey bir insan değildir. Bir illüzyondur. Dördüncüsü ise yalnızlık korkusunun köleleştirmesidir. Yalnız kalmaktansa kötü ilişkiye katlanırım yalanı devreye girer. Reddedilme korkusu özgürlük arzusunu bastırır. Unutmayın, yalnızlık değil, yanlış insanla beraberken hissedilen yalnızlık insanı öldürür. Beşincisi ise şudur, aynadaki yabancı. Artık kendi gözlerinize bakamazsınız. Çünkü o gözler bir zamanlar sınır çizen, hayır diyebilen o cesur insan değil artık. Sürekli onay bekleyen bir köpeğe dönüşmüştür. Modern aşkın çarptırılmış kodları. Aslında neden hepimiz bu tuzağa düşüyoruz ki? Toplum bize aşkı yanlış öğretiyor zaten. Kıskançlık tutku olarak anlaşılıyor. Acı çekmek sadakat olarak, sahiplenmek ise korumak olarak. Aslında gerçekleri öyle değil zaten. Gerçek tutku güvenin verdiği huzurdur. Gerçek sadakat özgür iradenin seçimidir. Gerçek koruma kanat açmaktır. Sosyal medya bu yalanı her zaman besliyor. Sürekli mükemmel çift imgeleri ilişkinizin bir performans alanına dönüşmesine sebep oldu.
Partnerinizle değil, sanki bir gösteri şeyine çıkıyorsunuz gibi. Gerçek aşk nasıl anlaşılır? Üç tane kriteri vardır. Birincisi büyüme hissidir. Yanlarında eksik değil de tamamlanmış hissedersiniz. Kendi potansiyelinizi keşfederken onlar da sizi destekler. İkincisi de dinginlik paradoksu yani. Aşk kalp çarpıntısıyla değil, nefes alabilmekle hissedersiniz. Gerçek sevgi kaos değil de sükunet ve huzur verir. Ve özgürlük cesareti. İlişkiniz size dünyayı keşfetme cesareti verir. Korkularınızı değil, hayallerinizi besler. Peki zehirden nasıl arınabiliriz? Yani kurtuluş rehberi nedir yanlış aşktan? Birincisi, iç sesinize kulak vermeniz gerekir. Bedeniniz size asla yalan söylemez. Mide kasılmaları, uykusuzluk, nedensiz kaygı. Bunlar duygusal zehirlenme belirtileridir. Hayatınıza bir plan koyun. Partneriniz olmadan beş yıl sonraki halinizi hayal edin. Bu resim sizi heyecanlandırıyor mu yoksa korkutuyor mu? Üçüncüsü ise sınır değil, köprü kurun. Bu bana iyi gelmiyor demek bir saldırı değil, öz saygıdır. Sağlıklı ilişki sınırlarda değil de ortak değerlerde buluşuyor. Yalnızlıkla barışık olmanız lazım. Dördüncüsü de budur. En büyük korkunuzla yüzleşmeniz gerekir. Bir ay boyunca kendinizle randevulaşın. Sinemaya tek başınıza gidin. Kendinizle kalabilmek, başkasıyla gerçekten var olabilmenin tek yoludur. Gerçek aşk size olmanız gerekeni dayatmaz. Olduğunuz kişiyi kutlar. Unutmayın, bir ilişki iki tam insanın dansına benzer. Yarım insanların birleşmesi değil. Eğer bu satırları okurken içinizde bir yer sızladıysa bilin ki o sızı uyanma çağrısıdır. Aynayı kırmak değil de içindeki o yabancıyla yüzleşmek zamanı. Çünkü sevginin gerçek laneti ondan kaçmaya çalıştığınızda değil de yanlış olanı sevdiğinizi bildiğiniz halde suskun kaldığınızda vuruyor. Çünkü artık o görünmez kafesten, çünkü o gerçek aşktan, özgürlüğünüzden çalmak için değil de kanatlarınızı bulmak için gelir. Benim söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, var olun ve sağ olun.